Ah! Kim gelmiş? Güzel torunum gelmiş. Gel, geç içeri, geç içeri, hadi geç.
Nasılsın babaanneciğim, iyi misin?
İyiyim yavrum. Ah canım benim. İşte biraz stres, biraz tansiyon var ama önemli değil. Hadi çıkar ceketini, çıkar otur yemeğe. Ayten tabak koy Oğulcan'a, yemeğe kalacak.
Tabii hemen.
Yok, ben aç değilim.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Aybike hazır mı?
Hazır hazır yatağımın yanında.
Geç babaanne sen, geç. Ben daha fazla rahatsızlık vermeyeyim.
Oğulcan, ben börek yapmıştım. Sen severmişsin, baban söyledi. Vallahi bak babanın aklına hiç çıkmıyor ha. Bir kaba koyayım, götür arkadaşına yersiniz, olur mu oğlum?
Olmaz. Aç değilim diyorum ya, duymuyor musun?
Bak oğlum bağırmayacaksın sen benim anneme. Döverim seni ya. Benim bir tane annem var. Gelen geçen bağırıyor kadına ya.
Başladık gene.
Başlamadık, başladı. Başladı. Çocuk geldi çantasını alıp çıkacaktı ama yine geldi herkese.
Ya yeter, yeter. Yeter artık. Oğlum sen şu sofraya oturuyor musun, oturmuyor musun?
Oturmuyorum.
İyi hadi güle güle.
Kovmana gerek yoktu zaten, gidiyordum.
Yavrum seni kovan yok. Sen yanlış anlıyorsun babanı.
Ha bu arada kimya sınavından 100 aldım. Hani övünmek istersin diye.
Oğlum sen sürekli bunu benim kafama kakacak mısın? Ha? Ya tamam diyorum, tamam haklısın. Senin üstüne fazla geldim, tamam haklısın. Daha ne afra tafra yapıyorsun ya? Geliyorsun buraya sinir ediyorsun bizi.
Tokat atmanı bekleyeyim mi yoksa direkt gideyim mi? Ben gideyim.
Oğlum tutup kolundan otursaydın ya şuraya, hazır gelmişti çocuk.
Ya anne ne yapayım, ne yapayım? Allah'ını seversen söyle ne yapayım ya? Kadın iki lokma börek koyayım diyor, bağırıyor kadına. Tövbe estağfurullah ya. Vallahi bıktım usandım. Haklısın diyorum, haklısın. Daha ne diyeyim yani?
Ay deli oğlan montunu giymeden gitti. Aybike koş hadi götür abinin montunu hadi.
Yetiştiremem şimdi, yarın götürürüm. İştahım da kalmadı zaten, yemeyeceğim.
Ay ay ay.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.